Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli dostlar, Adım Adım Çanakkale programındayız. Kıymetli hocam Mehmet İşcan'la adım adım bu destanı yazan atalarımızın izinden yürümeye devam ediyoruz. Şu anda Ağadere'deyiz. Kızılay'ın Ağadere şehitliğindeyiz. Hocam hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk efendim.
Hocam arkamızda Ankara'dan A harfinden başlayıp Z harfine kadar Zonguldak'a kadar giden bir isim listesi var ve her birinde Mehmetoğlu Hüseyin Edirne, Velioğlu İdris Edirne, Edirne'den Diyarbakır'dan devam ede de gidiyor.
Evet.
Bir şehitler listesi var hocam.
Burası Güney cephesinden Anadolu'ya sevk edilmek üzere getirilen ağır yaralıların tedavi edilip beklediği yer burası. Anadolu'ya sevk edilmek üzere. Tek hastane olduğu için çok miktarda isim görüyorsunuz.
Hı hı.
Burada 3000'in üzerinde şehit olduğu, 3000'in üzerinde bunlar kayıtlı olanlar, ismi tespit edilebilenler.
3000. Hı hı.
Tespit edilemeyenlerle beraber 5000'e yakın şehit olduğu söyleniyor.
Hı hı.
İşte bu isimler onların isimleri. Hastanelerde kayda alınmış o zaman ve buraya onların alfabetik sıraya göre, illerin plaka numarası sırasına göre buraya yazılmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Ama şehitlerin yattığı yerler şu çevremizde gördüğümüz yamaçlarda benim bildiğim kadarıyla 5 tane şehitlik olduğunu biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Burası 9. Tümen ve 5 tane alayın nakil hastanesidir.
Hı hı. Hı hı.
Burada yaralılar nakliye durumuna göre buradan ya gemiyle karşıya Çanakkale'ye ya da buradan İstanbul istikametine sevk edilmektedirler.
Hı hı. Hı hı.
Askerler Anadolu istikametine veya buradan Çanakkale'ye naklediliyorlar. Deniz yoluyla veya karayoluyla.
Hı hı. Hı.
Ayrıca bu hastanede diğer hastanelerde olmayan bir şey var. Burada askerlere çay ikram edilirmiş.
Ha, burada çay ikram ediyorlar.
Evet, çay kıt bulunuyor her zaman.
Evet. Hı hı.
Burada çay ikram edilirmiş. Bu hastanede yaralı arkadaşlarına acaba torpil yapabilir miyim <laughs> diye İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 1.
Hı
sınıf öğrencisi iken 30. alayda savaşan ihtiyat zabiti Münir Mustafa izinli olarak İstanbul'a giderken buraya uğruyor. Bakıyor ki askerlerin durumuna, doktorlar da çok zor durumda, kimseye bir şey söylemiyor ve ağlayarak ayrılıyor buradan.
hı. Evet.
Yani burada bu şehit olanların şehitlik sebepleri ya kansızlık, ya kangren, ya bulaşıcı hastalık yani.
Hı hı. Evet.
Onlar bu şartlarda bekleşirken burada şehit olmuşlar.
Hı hı.
Nur içinde yatsınlar.
Amin.
Burası yakın tarihte düzenleme yapıldı.
Hı hı.
Ve bu gördüğümüz duvarın arkasında da Savaş alanlarında bulunan bazı belgeler, bazı hatıralar yayınlanmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Zaten nakil yapılırken de kim hangi asker nereye nakil yapılıyor ismi yazıyordur muhakkak.
Evet. Evet.
Her ne kadar mezarları belli olmasa da isimleri belli ve burada defin oldukları belli.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Evet.
Yakın tarihte yine burada bir tek mezar da bulundu. Şu karşıki yamaçlarda çamlıkların içerisinde bir kitabesini bizim bir alan kılavuzu rahmetli bir arkadaşımız vardı, Kemal Ertanır diye.
Hı hı. Hı hı.
O orada kitabe taşını buluyor ve onu okutuyorlar.
Hı. Hı hı.
Safranbolulu Mehmet Çavuş.
Safranbolulu Mehmet Çavuş.
Mehmet Çavuş.
Evet.
Bunun kayıtlardan, askerlik şubesindeki kayıtlarından torunlarına ulaştılar.
Hı hı.
Torunları geldi, mezarı düzenlediler orada. Osmanlıca Türkçesi ya, o zamanki yazdılar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Latin Türkçesi olarak da tercümesini yaptılar ve başına bir kitabe koydular.
Hı hı.
Bizler turlara başlarken ilk önce burayı gösteriyoruz ve tüm şehitlerimize bir Fatiha okuyup öyle başlıyoruz burada.
Evet, eyvallah hocam.
Evet, Cenab-ı Allah bizleri onların şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Amin. Amin hocam inşallah.